Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videomuzda beşinci dersi işleyeceğiz. beşinci dersimizin konusu üstün arkadaşlar. Üstün ince, ince harfleri E sesiyle, kalın harfleri A sesiyle okutur. Zaten biz dördüncü dersimizde de bunu söylemiştik. Fakat bu beşinci dersimizde de ne yapacağız arkadaşlar? Bunu tekrar ele alacağız. Bununla ilgili örnekleri çoğaltacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bal, balebe, balebe. Bunu öğretmiştim size arkadaşlar üstünü. Balebe, balebe birleştirilmiş hali arkadaşlar. Önce ayrı ayrı söylemiş, sonra birleştirilmiş halini söylemiş. Balebe, balebe, nezara, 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 raca'a, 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 galebe, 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 halaka, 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 feale, feale, kefera, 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 me'ake, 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 salaha, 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 lema'a, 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 cema'a, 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 hamele, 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 heleke, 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 zahera, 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 zahera. Evet arkadaşlar, şimdi bir kere daha baştan alıyoruz. Siz de ben söyledikten sonra kendiniz videoyu izlerken tekrar edebilirsiniz arkadaşlar. Talebe, talebe, nezara, nezara, raca'a, raca'a, galebe, galebe, halaka, halaka, feale, feale, kefera, kefera, ma'ake, ma'ake, salaha, salaha, lema'a, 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 Cema'a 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 hamele hamele heleke heleke zahara zahara. Evet arkadaşlar, bu şekilde beşinci dersimizi de bitirmiş olduk. Eğer videoyu anlamadıysanız arkadaşlar, yetiştiremediyseniz videoyu bir kere daha baştan izleyebilirsiniz. Umarım güzel ve faydalı bir ders olmuştur arkadaşlar. Sizlere de başarılar diliyorum. İnşallah Kur'an okumayı öğrenirsiniz arkadaşlar. Allah yar ve yardımcınız olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.